Evet, merhaba arkadaşlar, ben Ufuk. Bugün sizlerle nasıl Rubik küp çözülür onu anlatacağım. Arkadaşlar öncelikle e, size biraz Rubik küplerle ilgili bilgi vereyim. Bir sürü çeşidi vardır. Bu herkes tarafından en çok bilinen küp çeşidi. Mesela bir tane örnek vereyim. Mesela bu Megamix var. Birkaç, bir sürü çeşidi var. iki x iki gibi bir sürü çeşidi var. E, neyse, neyse ben bugün size bunu çözümünü anlatacağım arkadaşlar. Şimdiden videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar e, ilk olarak bir orta parçası seçmemiz gerekiyor. E, ben bu videoda beyaz seçeceğim. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz. Şimdi e, bu beyazla böyle bir artı yapmamız gerekiyor. Onun için parçaları getireceğiz. Mesela burada bir parçamız var. E, onu şöyle yapıyorum ve böyle yapıyorum. Getirdim, böyle oldu. Öteki parça burada. Şöyle çevirdim. Yukarıya kaldırdım, oldu. Şimdi e, ben bunu oraya götürmek istiyorum. Çünkü bir tek orası boş kaldı. Ama nasıl götüreceğim oraya? Bunu böyle çeviriyorsunuz. İleri itiyorsunuz. Buradaki burada kaldı. Buraya getiriyorsunuz ve oldu. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi oldu. E, şimdi ikinci aşamamız olarak burayı yapacağız. E, şimdi böyle bakıyoruz. Burada böyle bir çizgimiz yok uzun. Bir tane çeviriyoruz. Şu an olmuş, yine bir tane var sadece ama iki tane ya da dört tane lazım. Çevirdik. İki tane oldu arkadaşlar. Ee, olana kadar çevirin. Zaten olmak zorunda. Şimdi benim yan yana geldi böyle iki tane arkadaşlar. Yan yana geldiğinde birini soluna biri önüne alıyorsun. Ve başlıyorsunuz arkadaşlar algor- dediğim algoritmaya. Sağ tarafı yukarıya, yukarı tarafı sağa, sağ tarafı aşağıya, yukarı tarafı sola, sağ tarafı da yukarı yapıyorsunuz ve oluyor. Şimdi arkadaşlar e, bir tane daha ihtimal var. Yan yana gelebilir demiştim. Bu sefer de karşı karşıya gelebilir. Onun da ihtimalini hazırlayayım. Gördüğünüz gibi öyle karşı karşıya getirdim. Bunu yapmak için arkadaşlar birini solunuza birini sağınıza alıyorsunuz. Aynı algoritmayı bir daha uyguluyorsunuz. Sağ tarafı yukarıya, yukarı tarafı sağa, sağ tarafı aşağıya, yukarı tarafı sola, sağ tarafı yukarıya ve dedi, diyeceksiniz şimdi bozuldu. Hayır, bozulmadı. Karşı karşıya geldiğinde daha uzun sürüyor yapması. Yine çeviriyorsunuz arkadaşlar yukarıları, yine yan yana gelecek şekilde yapıyorsunuz. Sonra birini solunuza birini önünüze alacak şekilde bir daha yapıyorsunuz. Sağ tarafı yukarıya, yukarı tarafı sağa, sağ tarafı aşağıya, yukarı tarafı sola, sağ tarafı da yukarı yapıp arkadaşlar burayı yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videom yakında gelir. E, lütfen kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Eğer anlamadığınız bir yer varsa videoyu durdurun ve dediğim algoritmayı bir yere yazın. Lütfen arkadaşlar ne ekle, e, nasıl neyle ilgili bir video eklememi istiyorsanız lütfen bana yorumlarda yazın bu arada. Görüşürüz.